Bakalım. Güncelleme bitti. Baby Well geldi. Buradan giriliyor. Normalde önceden girişi şeydeydi. Nerede o adı? Şurada şu köşede girdap vardı. Oradan atlayıp gidiyordun. Gittiğin yerde burasıydı. Buraya gidiyordun da Well burada değildi tabii artık. Buraya eklemişler Baby Well diye. Yeni etkinlik de bu. Hayırlı olsun. Orada NPC'den şey alınıyor, kıyafet alınıyor yine. Kaplumbağa kıyafeti. Onları su topu atarak vele damage vuruyorsun, hasar veriyorsun, ödül alıyorsun.
Yengeçteki gibi.
Yengeçteki gibi pek bir fark yok. Güncelleme notlarına bakalım. Orada okuruz ama anlatır. Önce güncelleme ayrıntılarına bakalım. 2 GB güncelleme gelmiş. Savaş sistemi yenilenmiş. APDP özel hasar artış değerleri bütün karakterler için oynanmış.
<laughs>
Bir girdim şeyi düzenlemeye, beceri öğrenmeye. Kimilerin tercümesi değişmiş. Kimi mesela cadıda canavarlara karşı ek 30 AP yok. Onun yerine başka özellikler eklenmiş. Sanki ben biraz şey gibi hissettim. Cadı biraz nerf yemiş gibi hissettim. Onu ben bilerek açmamıştım. Oyuna ilk başladım konsolda. Burada da çok sevdiğimden açmıştım da ana karakterim de yapmıştım. Ana karakterim nerf yedi gibi. Öyle bir üstün körü baktım da hani şey bilemiyorum, hani artan pek bir şey göremedim yani cadıda. Genelde hep eksi yönde. Okçu vesaire. Burada karakterlerin savaşçı, okçu, hani tek tek bütün klasların uzun bir liste. Şair, vahşi, avcı, skill'leri ne oldu, nasıl değişti görebilirsiniz. Ben mesela direkt kendi ana karakterime gideceğim. Siz de bakabilirsiniz. Liste bayağı uzun. Tek tek okursam videodan sıkılırsınız.
Cadı.
Cadı. Saldırı alındığında bütün DP diyor eksi 15'ten eksi 20'ye, bu iyi bir şey. Biraz daha toplanmış. Saldırı alındığında büyü DP diyor eksi 15'ten eksi 20'ye, bu da iyi. Hasar alındığında 5 saniye boyunca büyü DP eksi 15'ten eksi 20'ye. Büyü AP 12'den 8'e.
<laughs>
Anladınız siz konuyu.
Konuyu anladım.
Evet.
Ben de anladım.
Şeyi kötüydü. Cadının ben oynuyorum. Hani diğer klaslara göre chatte canlı yayınlarda falan konuşuyoruz. Hani diyorlar abi şey daha çok yere düşüyor. Hani daha çok stun yiyor. Biraz o konuda saldırı yaparken saldırıya çok açık bir karakter cadı. Onu o açıdan biraz şey yapıyorlardı, söyleniyorlardı. Aktarımda da uyanışta da ona biraz ayar çekmişler gibi. Ama atak konusunda da böyle bir durum var. Beceri öğrenme kısmına gittiğinizde kimi becerilerin tercümesinin değiştiğini, kimilerinin değerlerinin değiştiğini, kimilerinin de orada olmadığını göreceksiniz. Bilginiz olsun. Ben gittim, şok oldum. Bu videoyu o yüzden az geç hazırlıyorum. Şoku üstümden <laughs> atmaya çalıştım.
<laughs> Bu ne?
Bu da yeni itemler falan gelecek ya, milletin yükünü azaltmak için biraz Eşyalardan kapras taşı çıkarma, eşya kopyalamayı biraz kolaylaştırmışlar. Kapras taşı çıkarmayı maliyetini azaltmışlar. Bir de yüzdeliği azalmış herhalde. Kapras taşı çıkarma masrafı diyor. Adet başına bir gümüş para, çıkarma oranı ise %100 olmuş artık.
İyi herhalde.
İtem kopyalarken de Marnie'nin dengesiz yakıtı daha çok istiyordu. 50-60 istiyordu. Bir taneyle diyor artık diyor. Kopyalayın diyor. Şurada o yakıt da ucuz bir şey değil. O yüzden hani ben de kullanmıştım.
Hı.
Evet. Bu ay parçası kullanma şeyleri.
<laughs>
Burada detaylarını vermiş.
Şu etkinliğe gel şimdi, beni ilgilendiren kısım bu.
Deniz Sarayı. Deniz Sarayı'nda şöyle NPC'ye gidiyorsunuz. Bir tane şey alıyorsunuz. Aynen yengeçteki gibi scroll veriyor. Scroll'a invertörde sağ tıklayınca kaplumbağaya dönüşüyorsunuz. Hareket hızı düşüyor. Zıplama özelliği ortadan kalkıyor. Bu saraya nasıl gideceğinizi az önce haritada gösterdiğim şeyden ara. Şuradan dalıp Deniz Sarayı'na gidiyorsunuz. Buradan da dalınıp gidiliyor. Burayı da kapatmamışlar anlaşılan. <laughs> Hı.
Ha, iki yerden de gidebilirsin.
Deniz Sarayı'nda NPC'den şey yapıyorsunuz. Orada görevler de var. Etkinlik görevleri de var. Onlar da şey yapacağınız. Bu NPC'ye akvaryum alanlar tanır. Boyuna balık tutturup şey yapan tanıdık NPC.
<laughs>
O NPC'yi bulun. Şeyler, kıyafetler bundan alınıyor herhalde. Köprünün ortasında dikildiğinizde çıktığında direkt sizi şeye atıyor, çatıya. Çatıdan su topu atıyorsunuz. Denizci kıyafeti vardı, dalgıç kıyafeti veriyorlarmış. Onun hakkında bir şey bilmiyorum, daha denemedim. Bir girdim baktım o kadar. Ödüller. Bu işte kaplumbağa olarak. Böyle göründüğü kadar kolay değilmiş. Bilginiz olsun. Ha şöyle bak, şeyin dibinden duruyorsun. Bak pıt attı yukarı.
Aa,
Hı. O çatıdan da sonra atlayıp su topu atıyorsun şeye. Vele.
hmm.
Baby vele. Bura ve bura. Şunun dibinden sıçradığı yer, buraya çıkıyorsun. Ödüllerini vermiş. Çıkış yöntemini buraya gidenler biliyordur. Şu yan tarafta bir tepe var. Tepenin başında haritayı buluyorsunuz. Şu haritadan istediğiniz yere ışınlanıp çıkıyorsunuz. Işık taşlarına oran değişiklikleri var. Kocaman bir liste. Bilginiz olsun. Yeni itemleri yeni bölgeye hazırlık gibi yorumluyor genelde benim sorduğum tecrübeli oyuncular. Ben bilemiyorum hani.
Yeni eşyalar gelmiş.
Zam gelmiş. Yeni eşyalar da var da ben bunlara baktım. Kimileri indirime girmişler. Hani yeni eşyalar gelmiş. Gizlilik politikasında değişiklikler var. Bir okursanız şundan bahsediyorum. Hani yeni itemler gelmiş inci dükkanına, o ayrı da. İnci kutusu işte 120 Acoin'den 165'e, 200 Acoin'den 330'a. Mena fiyat olarak daha uygundu.
Şeyden, konsoldan, Euro'dan sanki eşitlemeye çalışıyorlar. Diğerlerine indirim yapsalar daha iyi olurdu sanki. Bilemiyorum. Diğerlerine de zam geldi mi? Fiyatlarda artış var. Paketlerde de artış var. 189'luk olan en ucuzu 220'ye çıkmış. Öncesi 1700'dü diyor. Akoin cinsinden şimdi 2250 oldu diyor. Dolar cinsinden de vermiş. Türk lirası cinsinden de vermiş. Artık ne isterseniz öyle yapın <laughs> diyor. Bilinen sorunlar giderildi diyor. Bug'lar, bug'lar. Uzunca bir kullanıcı yorumu kısmı var burada. Okudum ben o yorumları da. Baktım öyle bir. O yani beni şu an bu güncellemede <laughs> mutsuz eden iki şey var. Biri zam. Zammı dünyanın hiçbir yerinde hiçbir tüketici sevmez. Diğeri de ana karakterimin yediği nerf. Ama şaka bir yana bütün karakterlerde var gibi bu şey. Yeni itemlere bir yandan itemleri düzenliyorlar, bir yandan karakterleri ona uygun hale getiriyorlar. Bir dengelemeye çalışıyorlar gibi bir hal var diye yorumluyoruz. Umarım öyledir. Umarım sonunda daha iyi olur.
Bence öyle.
Evet, durum bu. Güncellemeler bu hafta bu kadar. Ben kısa okuduğuma bakmayın. Sadece o karakterlerin skill'lerindeki yapılan değişiklikler bile saatlerinizi alır okumak. Ben yeni oyuncuyum. Daha 3 karakterim, 4 karakterim var. Bir tanesi tam, öbürlerinin skill'i bile yok. Yani burada 30 karakterle 20 karakterle oynuyorsanız her birinin beceri öğrenme kısmını tekrar düzenleyeceksiniz. Düzenlerken tanımadığınız şey bir hale geldiğini göreceksiniz. Bir orayı düzenlemeden önce bu yapılan değişiklikleri siteden bir açın. Hangi karakterle ilgiliyse bir okuyun derim.
Evet, bence de.
Ben okudum. <laughs> Bir karakter için okudum. Kısa sürdü.
<laughs>
Durum bu. Yaptım hani çoğuna değinmedim karakterlerin. Eksiklikler falan varsa siz de bahsedebilirsiniz. Malum benim kanaldaki videolar aceminin günlüğü olarak gidiyor. Bu da güncellemeleri aceminin bakış açısı. Yeni item gelmiş, nerf yemişim, az da zam gelmiş. Benim aklımda kalan bu.
Yok, benim aklımda kalan etkinlik de var aradaki.
<laughs> Evet, etkinlik de var. Neyse o zaman videolarda, canlı yayınlarda görüşürüz uğrarsanız. Dediğim gibi yorumlarda varsa görmediğim, gözümden kaçırdığım, hani önemli gördüğünüz noktalar yorumlara yazın ki benim gibi başka acemiler de faydalansın. O zaman kendinize iyi bakın.